Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halis Ağa her ne kadar da Kazım'ın ayağına özür dilemek istemese de Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce Hattuç yeğenine edilen kuaförlere karşı susmayacak ve Halis Ağa'ya haddini bildirecektir. İfakat Fuat için attığı adımı uygulamak için Sunay'a birinden uzak durmasını isteyecektir. Halis Ağa Hattuç'u o kadar çok sevmesine rağmen Hattuç'un hatırını bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.